Emre önünde bas bakalım onun düğmesine. İşte o bu savaş uçağı ya bu. Havalanıyor bak. Sen oradan tut. Tamam gitsin. Onun özelliği o. Emre havalandın bayağı bak. Nasıl bir uçakmış bu? Pervanesi dönüyor mu? Dönmüyor. Ateş ediyorsun. Şunu hareket ettir biraz. Çok yukarı çıktın. Emre çok havalandın. O yukarı kalkıyor demek ki bu. Kendi durunca inecek o. Bu tarafı hiç dönmüyor ya. Şimdi döndü. Havalanıyor bak, havalanıyor. Sen ateş etmiyorsun hiç. Uç bakalım. Şimdi biter. Emre biter şimdi. Uçak daha güzelmiş bence Emre. Şeyden daha güzel. Bu nasıl uçakmış böyle Emre ya? Hı? Hep o tarafa dönüyor, ateş yapıyor. Çok yüksek evet. Evet iniyor yavaş yavaş Emre. Tekrar kalkıyor. Onun süresi var ya. Sen o ortada düğmesine bas bakalım ondan ateş çıkıyor mu? Ateş et.
Ya uçak istedi. Sen pilot musun? Şapkanı kapat. Kapat. İniyor tamam artık iniyor. Ateş et dolmuşa. Tamam iniyorsun artık. Uçak bitti tamam. Uçak piste iniyor. İniyor iniyor sen karışma. Kendiliğinden iniyor elleme. Yavaş yavaş iniyor.